Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Şu anda Tiefencastel'e geldim. Bu Graubünden kantonunun Alp dağlarının eteklerinde sayılır. Hatta eteklerinden azıcık yukarı doğru çıktık. Yukarı doğru tırmanmaya başladık. Bakın buraları turistik yerler arkadaşlar. Ve tabelada görüyorsunuz Sankt Moritz, Julier Pass, Savognin, Albula Pass, Davos, Bergen, Bravuogn, Chur, Thusis, Lenzerheide. Yani buradan yol her tarafa doğru ayrılıyor. Şimdi buradan sola saptığım zaman Avusturya, İtalya, sağa sapacak olsam e, İsviçre, Almanya yolunu alabilirim. Şimdi arkadaşlar fazla vaktinizi almadan ben yola çıkıyorum. Nereye gidiyoruz? Videolarımda söylediğim gibi e, bu hafta birkaç kere söyledim, belki görmüşsünüzdür. Hedef Sankt Moritz. Sankt Moritz'te çalışacağım bu sabah. Orada işim bittikten sonra bir saatlik yolum daha var. Avusturya sınırına yakın Scuol diye bir köy var. Oraya gideceğim. Orada bir okulda işim var. Bu her sene gidiyorum oraya. Oradan geri döneceğim Sankt Moritz'e. Sankt Moritz'te e, bu akşam otelde kalacağım. İsterseniz oteli de tekrar odayı da çekerim. O çekimleri de yaparım. Yarın sabah Sankt Moritz'te iki işim var. O iki iş bittikten sonra geri döneceğim. Eve giderken iki müşteri daha var. Onları da hallettikten sonra hafta sonu gelsin diyeceğiz. Arkadaşlar ben erken çıktım yola. Ee, üç buçukta kalktım. Dördü çeyrek geçe yola çıktım. Hazırlandım tabii. Eşyalarımı hazırladım ve yola çıktım. Şu anda saat altı elli iki. yediye sekiz var yani. Ve Sankt Moritz'e doğru yol alıyorum. Hava masmavi oldu. Bugün yarın hava güzel. Şansımız var. İnşallah güzel çekimler yaparız. Bu amcamın da acelesi var herhalde. Burası seksen, ben seksenden gidiyorum. Abi uçacaksın ya, dur. Tabakhaneye ne yetiştiriyorsun sen? Uçacak. Allah Allah. Sabah sabah.
Evet, şimdi arkadaşlar görünüşler devamlı değişecek. Size bugün bol bol videolar çekeceğim. Vaktim oldukça tabii arabaya oturunca A'dan B'ye giderken devamlı çekimler yapacağım. Kısa kısa e, internete yükleyeceğim. Şimdi belki diyeceksiniz ya abi neden şöyle bir saat çekmiyorsun? Şimdi onu bir saat çekmesi var. Telefon ısınıyor, olmuyor bir. Onu internete yükleme sıkıntısı var. Problem iki. Videolar çok çok uzun oldu mu insanlar ya diyor benim diyor elli sekiz dakika vaktim yok şimdi diyor, tıklamıyor, geçiyor. Ben diyor bunu vaktim olduğu zaman diyor bakarım diyor. Ama o video unutuluyor, gidiyor maalesef. Problem üç. Yani bu sıkıntılar yüzünden onun için ben on iki on üç dakika bilemedin on beş dakika yapayım videoları. Sizler de e, arkadaşlar doya doya bakın vaktiniz oldukça. Şimdi böyle virajlı yollardan yolumuza devam. Julier Pass'a doğru yol alıyoruz. Buraları Uludağ'a benziyor. Arkadaşlar biraz evvel benzinlikten kahve de aldım. Ufak bir simit gibi bir şey de aldım İsviçre usulü. Ee, neden derseniz ben kahvaltı yapmıyorum sabahları. Öğlene kadar idare ediyorum normal kalktığım zaman ama bugün o kadar çok erken kalktım ki. Yani saat altı buçukta karnım acıkmaya başladı. Öğlene kadar dayanamadım dedim. Bir şeyler atıştırdım. Şimdi biraz sonra görüntüler gene değişecek. Şu burada tüneller geliyor. Arkadaşlar bayağı kuraklık var. Ee, İsviçre'de de doğru dürüst yağmur yağmadı. Burada yedi yüz metre tünel geliyor. Doğru dürüst yağmur yağmadı. Göllerde sular azalmaya başladı. Nehirler kurumaya başladı. Bilmiyorum sizin kaldığınız yerlerde nasıl ama bana tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek hafta için bol bol yağmur diyor. Dün akşam haberlerde söylediler. İnşallah bol bol yağmur yağar da biraz barajlar, göller yani suyla dolar diye. Bakın İsviçre bile yani su sıkıntısı yaşayabiliyor.
Ve geçen sene kışın daha az kar yağmış. Onun için bunu da söylemişlerdi. Yani karlar eridiği zaman su olduğu için az su olacak diye söylemişlerdi. Evet, şimdi biraz sonra görüntüler gene değişecek. Ağaçların arasında fazla göremediniz ama bakın şimdi görüntüler on numara beş yıldız olacak. Yani Murat Bozdoğan'ın videolarını kapatmayalım. Murat Bozdoğan'ın videolarını seyredelim. Sonuna kadar seyredelim. Buyurun size Alp Dağları'ndaki görüntüler benim kanalımda. Ben buraya gelmişken video çekmez miyim kardeşim? Yani bu görüntüleri insan hiç kaçırır mı, değil mi ama? Sankt Moritz'e kaç kilometre var? kırk iki kilometre var. Yalnız işte otoban olmadığı için bayağı buradan uzun sürüyor. Devamlı virajlı viraj, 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 viraj. Onun için yani buradan şimdi en az bir saat, en az yedi sekiz gibi oradayım ama Julier Pass'ın üstünden geçeceğim. Orada da size tabii ki e, video çekmek istiyorum. Yani orada da biraz zaman kaybedeceğiz. Hatta drone'u da yanıma aldım vaktim olursa. Bugün drone'la çekim yapacağım ama vaktim olursa. Tabii e, iş için geldik buraya. Sırf video çekmek için gelmedik. Azıcık da şirkete çalışmamız lazım. Yoksa olmaz. Evet, görüntüler nasıl? Memnun musunuz Murat Bozdoğan'ın videolarından? Sizler de bana destek olursanız memnun olurum. Videolarımı medyada, Facebook, Instagram, nerede artık WhatsApp, Stories paylaşırsanız, koluya komşuya söylerseniz, arkadaşınıza söylerseniz, ya benim bak bir tanıdığım var Murat İsviçre'den, İsviçre'den böyle böyle çekimler yapıyor. Tamam amca, tamam da benim motor, abi bu araba durdun mu hemen stop ediyor. Durdun mu hemen stop ediyor. Buraya da solar gelmiş, e, güneş enerjisi.
Bu köyün ismi neydi ya? Zurter mi, Kurter mi? Kurter. Kurter. Bu köyün ismi Kurter. Şimdi Surses geliyor. Ve bir yerde galiba ne oteliydi ya? Türkçe bir otel. İsmi Türkçe. Biraz sonra belki görürüz. Kaç dakika oldu? dokuz dakika oldu. on dakika olacak az kalsın. Buralara kayak merkezleri arkadaşlar. Kışın buralarda yeterince kar var. Ya şu gelecek köyde galiba o Türkçe otelin ismi. Bakalım belki görürüz şimdi ya. Savognin Surses. Savognin Surses buranın ismi. Buranın pastırması meşhurdur. Buyurun size Alp Dağları'ndan görüntüler. Burada bankada var. Ya ben para da çekmem lazım ya. Cepte para da kalmadı. Burada Spar var alışveriş için. Bursa. Heh, arkadaşlar geldi bak. Bu otelin ismi Bursa. Okuyabiliyorsunuz mu? Bursa Oteli'ne geldik. Herhalde sahibi Bursalı mıdır nedir bilmiyorum. Bursa. Otelin ismi Bursa. Evet arkadaşlar, biraz evvel söylediğim gibi e, videolarımı kısa kısa yapacağım. Devamlı size bugün yüklemeler yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bana like verirsiniz, yorum yazarsınız, destek olursunuz. Abone olmadıysanız abone olursanız e, tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Ben yoluma devam ediyorum, çekime devam ediyorum. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın.